Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş olan şeytanın şerrinden Allahu Teala'ya sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allahu Teala'nın adıyla duama başlarım. Allah'ım, bütün hamdü senalar alemlerin Rabbi olan sana aittir. Bütün salatu selam Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun ehli beytine, el ve eshabına olsun. Allah'ım, beni tekliğinin denizinin derinliğine, birliğinin kabaran dalgalarına sok. Ferdaniyetinin, egemenliğinin, satvetinin kuvvetiyle beni güçlendir ki, rahmetinin genişliğinin fezasına, yüzümde rahmetinin izinden kaynaklanan yakınlık yıldırımları parlayarak çıkayım. Heybetinle heybet kazanayım, kuvvetinle kuvvetleneyim, izzetinle galip geleyim, inayetinle gözetleyeyim, azametinle aziz olayım. Senin bana öğretmen ve beni tezkiyen ile ikrama nail olmuş üstün olayım. İzzet ve kabul hilatini üzerime giydir. Vuslat ve kavuşma yollarını bana kolaylaştır. Keramet ve vakar tacını başıma geçir. Dünya yurdunda ve sürekli kalış yurdunda benimle sevdiklerini kaynaştır. İsminin nurundan bana öyle bir satvet bahşet ki, kalpler ve ruhlar peşimden gelsin. Nefisler ve bedenler önümde boyun eğsin. Ey zorbaların önünde boyun eğdiği Allah'ım! Huzurunda kisraların eğildiği, ey dünya ve ahiret hükümdarı! Senden sadece sana sığınılır. Senden sadece senin ile kurtulunur. Yardım ancak sendendir. Sadece sana güvenilir. Hasetçilerin tuzağını benden uzaklaştır ve inatçıların kötülüklerinin karanlıklarını benden uzaklaştır. Ey kerem sahiplerinin en kerimi! Beni izzetinin gölgesinde himaye et, muhafaza et, koru. Allah'ım, senin rızanı elde etme hususunda zahirimi destekle. Senin fiillerinin yollarına muttali olmam için kalbimi ve sırrımı nurlandır.
Allah'ım, ey Rabbim, senden umduğunu bulmadan kapından nasıl alıkonabilirim? Oysa ben sana güvenerek kapına geldim. Senin kapında bağışından nasıl ümidimi kesebilirim ki? Benden sana dua etmemi isteyen sensin. İşte ben senin kulunum. Sana yöneldim, sana sığındım. Beni düşmanlarımdan uzak tut. Tıpkı doğu ile batıyı birbirinden uzaklaştırdığın gibi. Onların gözlerini al, ayaklarını kaydır. Kutsiyetinin nuruyla, ululuğunun celaliyle onları benden alıkoy. Çünkü görkemli nimetleri veren sensin, bağışlayan sensin, ikram eden sensin. Kutsiyetinin ve ululuğunun celaliyle beni koru. Bütün Müslümanları koru Allah'ım. Çünkü sen kendisinden başka ilah olmayansın. Sen birsin, ortağın yoktur. Ey daima diri, ey her şeye egemen olan Allah'ım! İrfan ve ilim sırlarının üzerindeki perdeyi kaldır. Allah'ım, kendim için yaptığım bu duaların tamamını Müslümanlar için de senden istiyorum. Bana verdiğin bütün nimetlerini diğer Müslümanlara da ver Allah'ım. Bu dualarımı bütün Müslümanlar için kabul etmeyeceksen de sana yalvarıyorum. En azından bu duayı dinleyen Müslüman kardeşlerimizin hakkında kabul eyle Allah'ım. Diğer Müslüman kardeşlerimizi de, en azından bu duayı dinleyen Müslüman kardeşlerimizi de sıkıntılarından kurtarıver Allah'ım. Bütün hazineler senin elindedir. Bu duamı kabul etmek senin hazinenden hiçbir şey eksiltmez Allah'ım. Bu duamı sahibi zamanın yüzü suyu hürmetine, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin yüzü suyu hürmetine kabul eyle Allah'ım. Allah'ım, senin salat ve selamın Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, ehli beytinin ve bütün eshabının üzerine olsun. Sen izzet sahibi Rab'sin. Kafirlerin, müşriklerin isnat etmekte oldukları vasıflardan yücesin, münezzehsin, uzaksın.
Gönderilen bütün Resullere selam olsun. Alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'ya hamdolsun. Sana hamdolsun Allah'ım. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha. Allahu Teala indinde makbul eylesin. Muhterem din kardeşlerim, abone olmadıysanız abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve başkalarına tavsiye ederek sevaba girmenizi tavsiye ederim. Ara sıra şu hatırlatmayı da yapmak istiyorum. Hiçbir videomuzda dua okunurken reklam çıkmaz. Duaya başlamazdan evvel veya dua bittikten sonra reklam çıkabilir. Bu reklamlardan elde edilen gelirler ile yardıma muhtaç çocuklar okutuluyor. İmkanı olanlardan reklamları izlemelerini tavsiye ederiz. Her izlenen reklamdan bir kuruş, iki kuruş gibi küçük rakamlar geliyor. Çok izlendiği zaman tabii ki gelir de ona göre yükselir ve çok çocuk okutulmuş olur. Reklamı izleyen Müslüman kardeşlerimiz de o çocukların okutulma sevabına ortak olmuş olurlar. Yine imkanı olan Müslüman kardeşlerimiz yoruma kısa da olsa dua yazsınlar. Çünkü kimin duasının kabul olunacağı belli olmaz. Birisi duanıza amin yazar veyahut da amin yazmasa bile kalbiyle amin der ise Allahu Teala belki de onun amin demesiyle senin de onun da duası kabul olunacak. Bunu kimse bilemez. Bazı Müslüman kardeşlerimiz bizden dua istiyorlar. Bizzat duayı yazmamızı istiyorlar. Bu mümkün değildir. Bu kanalımızda şu anda tahminen on altı bin, on yedi bin abone var. Ama diğer kanalımda üç yüz bin abone var. Diğer hesaplarda şu kadar bu kadar derken aylık izlenen miktar dört beş milyon. Bunların birçoğu dua istiyor. Bizim dualarına cevap yazmamız mümkün değildir. Ancak mesajlarına kalp işareti koyuyoruz ve kalben duamızı o an yapıyoruz. Bize dua yazmıyor, hoca dua yazmıyor yorumlarımıza diye darılmayınız. Kalp işareti koymamız duanızın yapıldığına işarettir. Allahu Teala bütün Müslümanların hususiyle abone olup videolarımızı beğenen ve başkalarına tavsiye eden Müslüman kardeşlerimizin dualarını kabul eyleyiversin. Bir başka sohbet ve duamızda buluşmak üzere Allahu Teala'ya emanet olunuz.